Programımızın Yuvarlak Masa bölümündeyiz. Bu bölümümüzde konuklarımızla beraber bir konunun derinine inip o konuyla ilgili zihnimizi genişletiyoruz. Bilgi güçtür diyoruz. Neler neler öğrenebiliriz bakalım diyoruz. Hoş geldiniz Sayın Saadet Algan.
Hoş bulduk.
Hem anne çocuk influencer'sınız hem ekonomistsiniz.
Evet.
Çocuklar var ve bu konuya çok duyarlısınız.
Evet.
Aynı zamanda Boşa Harcama Komite üyesisiniz. Hoş geldiniz.
Mutlulukla çok hoş bulduk.
Hoş geldiniz Sayın Emrah Kurum. Siz de Sürdürülebilirlik Adımları Derneği Başkanısınız. Siz de Boşa Harcama Komitesi üyesisiniz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkürler.
Evet, şimdi formatımız şöyle. Benim elimde bir kum saatim var. Ben onu çevirdikçe şöyle yapınca 10 saniyeniz kaldı demek. Konuşmalarda da kelimelerde de sadeleşmeyi seviyoruz. Önünüzde 3 tane zarf var. Bugün konumuz sürdürülebilirlik. Sürdürülebilirlikle ilgili bir soru olacak içerisinde. Ve bakalım ne çıkacak? Sizden öncelikle cevabı aldıktan sonra hemen Emrah Bey'e de döneceğim.
Sürdürülebilir yaşamı çocuklara nasıl öğretebiliriz? Aslında tam benlik bir soru gelmiş.
Aa, çocuklar, tamam, şey çıktı, güzel çıktı.
Evet, çok güzel bir soru çıktı. Sürdürülebilir yaşamı çocuklarımıza anlatabilmemiz için öncelikle ebeveynler ve bireyler olarak bizim kendi hayatımıza sürdürülebilirlik yaşam kavramını net olarak kavrayarak yerleştirmemiz gerekiyor Özlem Hanım. Yani eğer siz tasarrufu önemsemiyorsanız, boşa harcıyorsanız çocuklarınızın bunu öğrenmesi mümkün değil. Çocuklar sizi rol model alır çünkü anne babalarını. Onlar bizim yansımalarımız. O yüzden biz boşa harcamayacağız. Tasarruf etmeyi hayatımıza entegre edeceğiz ki çocuklarımız da sürdürülebilir hayata görerek öğrensinler. Doğayla iç içe büyüyecekler veya dijital ortamda atıklarını nasıl ayrıştırabileceklerini gösterecekleri çok güzel uygulamalar var. Bunlara çocuklarımızı yönlendirebiliriz. Yani önce biz sürdürülebilir hayatı öğreneceğiz, sonra çocuklarımız bizden görerek öğrenecekler.
Harika. 1,5 dakikanız da olmadı bile. O zaman ben hemen şunu sorayım. Siz sürdürülebilir hayatı anne olarak uyguluyor musunuz evde?
Elimden geldiğince yapıyorum. Son 1,5-2 senedir özellikle örneğin plastik hiçbir şey almamaya çalışıyorum veya geri dönüştürülebilir ambalajlı markaları tercih ediyorum ki çünkü bu sürdürülebilirliğe bir katkıdır.
Ambalajın üzerinde yazıyor. Bu geri dönüştürebilir bir ambalajdır diye.
Aynen öyle. Aynen.
Harika, çok güzel. Evet Emrah Bey, size geliyorum şimdi. Sürdürülebilirlik Adımları Derneği olarak ne diyorsunuz siz bu konuya?
Teşekkürler öncelikle. Saadet Hanım'ın da dediği gibi en önemli şey söylemden öte aslında eylemlerimizle bunu çocuklara aktarma meselesi. Sadece çocuklara değil aslında genel sürdürülebilir yaşama için önemli olan bir şey. Biz toplum olarak aslında sürdürülebilir yaşama aslında sahip olmak için aslında çeşitli adımlar atmamız gerekiyor ve bu attığımız adımları bir sonraki nesle ulaştırmak ve bunların aslında kalıcı olması için de bir şeyler yapmamız gerekiyor. O yüzden burada çocuklar çok kilit bir önemli bir yer ediniyor. Ailelerin bunu sahiplenmesi, davranışlarıyla bunları çocuklara göstermesi, bunları evlerinde uygulaması kritik bir şey. Tabii bunu yapmak için ek olarak da sürdürülebilir yaşamı okullarda derslerle ve bunları aslında uygulamalı olarak göstermek pandemi sonrasında. Çocuklara kitaplar, çok güzel ekoloji kitapları da var bu konuda sürdürülebilir yaşam üzerine, filmler, belgeseller, kamu spotları gibi aslında bu mesajların verilebileceği çeşitli yerler. Tabii eğlenme meselesi de en önemli şeyler çünkü artık eğlenmediği şeyler, bir de ortam dijital aktarıldığı zaman eğlenmeden öğrenme de çok sıkıntı yaratabiliyor. O yüzden eğlenceyi de dahil etmek önemli. Burada
Son 10 saniye.
tabii ki bunun gibi şeyler yapılarak aslında olumsuza odaklanmak yerine çözüm için neler yapılabileceği ön plana çıkartılabilir.
Evet. Evet, Emrah Bey eğlenme dedi. Evde film seyredin, belgesel seyredin dedi. Şu anda evlerde de daha çok olduğumuz dönemdeyiz. Ve bunu okullarda ders olsun. Birçok şeyde okullarda ders olsun diyoruz. O kadar çok...
Bu sırada var. Yani benim çocuklarımın şu an ders müfredatlarında geri dönüşüm ve sürdürülebilirlik var.
Tamam. O zaman sizi başlattım hemen.
İlkokullarda var.
Başladınız.
Hemen hemen. Küçük doğa yürüyüşleri yapılabilir çocuklarla. Bunun yanında ne kadar ben hayatıma sürdürülebilirliği entegre edersem çocuklarım da benden görerek yapıyorlar. Cam şişede su içerek ya da mataramda kahvemi, çayımı taşıyarak onlara örnek olduğumu düşünüyorum.
Cam şiş, suyu cam şişede ben içeyim.
Evet, evet.
Mataramda kahvemi koyayım. Plastik bardaklarda değil.
Böylelikle aslında plastiği daha aza indirgiyorum. Elektrikli ev aletlerinde mümkün mertebe kullanmadığımız ürünlerin mutlaka fişlerini prizden çekiyoruz. Onlar prizlerinden çekiyoruz. Onlar da buna şahit oluyorlar. Suyu boşa harcamıyoruz. Bak çok kıymetli bir şey bu çünkü su.
Hı hı.
Onlar da bunları göre göre ben de kendi hayatlarına entegre ediyorlar.
Ediyorlar. Peki, harika. Peki Emrah Bey size geliyorum. Bunları iyi güzel söylemesi de uygulaması çok zor oluyor. Bize uygulama ile ilgili böyle pratik verebileceğiniz bir şeyler var mı? Oyun mu yapalım, ödül mü yapalım, ne yapalım evde?
Yapıyorum ben.
Çünkü bu dediğimiz gibi konuşuyoruz, eve gidiyoruz. Herkes gene musluklar, onlar bunlar. Samimiyetle söyleyelim şimdi. Evet, buyurunuz.
Daha az elektrik tüketen makineleri, ekipmanları kullanabiliriz. Bunlar en başında geliyor. Elektrik ve aydınlatma meselesi var ve bunlar aslında tasarruflu ampullere geçiş yapabiliriz. Su tüketiminin en çok olduğu yerler tuvaletler ve oralarda iki kademeli rezervuarlara geçebiliriz. Musluklarda aslında su verimini yapabiliriz. Daha da ileri gitmek istiyorsak yağmur suyu hasadı denen sular akıyor ve kanalizasyona gidiyor. Onun yerine sulama ve şeyde yapabiliriz.
Evet. Son 10 saniyedeyiz.
Gibi gibi çeşitli akla gelen birkaç çalışmadan biri.
Evet. Evet.
Buraya ufak bir şey ekleyebilir miyim ben 10 saniye?
Size vereceğim sözü bir dakika. Bu siz dediniz ki eğlenceli olsun.
Bu saydığınız işlerin hiçbiri eğlenceli gelmiyor kulağıma.
Evet.
Biraz eğlenceli yapın. Yani biraz bize tüyolar istiyoruz evde.
Tabii ki.
Hani bunlar sonuçta duymadığımız şeyler değil. Öyle değil mi? Ama bunları nasıl eğlenceli hale getirelimle ilgili tekrar size döneceğim, söz vereceğim. Buyurun.
Çocuklarla biz neler yapıyoruz? Ben mesela diyorum ki onlara tasarruf ettiğimiz her 1 lira sizin kumbaranıza gidecek. Bu onlar için büyük bir şey. Hiçbir zaman bizim evde fazladan bir ampul yanmıyor.
Ya şöyle demiyorlar mı?
Su fazla açılmıyor.
Pardon anne, 1 lirayla ne yapayım ki ben şimdi?
Ay olur mu Özlem Hanım, kendilerine hedef belirliyorlar. Yani oğlum scooter almak istiyor mesela Mayıs'ta. Şu an onun için 1 lira çok kıymetli.
Gayet güzel. Peki ben size dönüyorum Emrah Bey. Eğlenceli tüyolar istiyoruz lütfen. Çocuklarımızla evdeyiz ve çocuklarımıza adım adım sürdürülebilirliği zihinlerine işletelim. Buyurun.
Tabii ki. Burada bir şey yapılabilir belki eğlence ve uygulamalı dediğimiz için bir su tasarrufu diyoruz da ne kadar tasarruf ettiğimizi nereden bileceğiz? Örneğin ben musluğun altına bir kova koyup ölçekli bir kap olabilir ya da kettle'ı kullanabilirsiniz. Dakika açıp böyle saniyede ya da dakikada ne kadar su tüketiminizi musluk üzerinden aslında çocuklarla uygulayabileceğiniz pratik, aa bizimki şu kadarmış. Hatta bunu farklı musluklarda deneyerek çok daha eğlenceli hale getirilebilir. İleri dönüşüm var. En önemli kısımlarından biri. Çocuklarla örneğin kullanmadığınız ambalaj atıklarınız olabilir. Artık küçük gelen kıyafetleriniz olabilir ya da büyük gelen kıyafetleriniz olabilir. Çocuklarla bunları boyama olabilir. Çok dikişlerle aslında çok tatlı dekoratif şeyler yapılabiliyor. Kıyafetlere yaprak olabilir, çiçek olabilir.
Küçük gelen kıyafetleri boyayın diyorsunuz çocuklara.
Biz bez çantalar yapıyoruz tişörtlerden.
Farklı şekilde değerlendirilebilir. Büyük olarak farklı şeyler de yapabilirsiniz. Orada ihtiyacınız neyse Saadet Hanım'ın dediği gibi çanta da yapabilirsiniz. Ondan farklı bir defter kılıfı da yapabilirsiniz.
Onu da yaptık, evet.
Şimdi anne baba diyor ki şu anda bizi seyreden anne babalar, acaba ben sürdürülebilir miyim? <laughs> Yani daha doğrusu acaba ben sürdürülebilirliğe uygun mu yaşıyorum diye düşünsünler. Şimdi acaba ben sürdürülebilirliğe uygun mu yaşıyorum diyen anne babalar dediler şimdi.
Evet.
Sonra dediler ki muhtemelen yaşıyorumdur dediler.
Şimdi
Gene gittiler işlerine yapmaya başladılar.
işte orada ufacık bir uyanış ve davranışında 1-2 gün bile olsa farklılık yapmak bence sonrasında alışkanlığa dönecektir.
Evet.
Tüketiciler olarak bizim de bilinçlenmemiz, geri dönüştürülebilir ambalajlı ürünleri tercih etmemiz, doğada yok oluşu çok uzun süren ürünleri, ambalajları tercih etmememiz, markaların bu konudaki zaten çok güzel farkındalık projeleri var. Bunları takip etmeliyiz ve bunun yanında çocuklarımıza en önemlisi rol model olmalıyız ki önce biz bunu yaşayacağız.
Siz yapıyor musunuz?
Bütün anne babalara sesleniyorum. Biz buradan sesleniyoruz beraberce. Siz bunları yapıyor musunuz evde? Bakın biz yapmazsak anne baba olarak olmuyor bu iş, değil mi?
Bence yapıyorlar.
Evet, son size dönüyorum. Buyurunuz Emrah Bey, Sürdürülebilirlik Adımları Derneği.
Tabii ki hani ben sürdürülebilir yaşamın aslında 3 ana temel ayağı var. Bir, çevresel sürdürülebilirlik meselesi. İşte burada atık dönüşümü, gıda atığı çıkıyor mesela, onu ne yapıyorsunuz? O da önemli bir soru. İşte ambalaj atığı, atık dönüşüm meselesi bunun önemli bir kısmı. Enerji, su ve temiz suyun korunması gibi temel şeyler.
Evet.
Aslında işin biraz daha çevresel sürdürülebilirlik boyutu. Bir de tabii en önemli ayaklarından biri programın konu olduğu gibi işin ekonomik tarafı var ve burada biz bu ekonomik olarak yaptığımız şeylerin bir değer üretip üretmediğini sorgulayıp gelir modelleri üzerinden de bunları aktarabiliriz. Kendi planlamamızda bunu yaparak kontrollü bir yönetim yapabiliriz.
Evet. Harika söylediniz. Çok güzel. Evet, bugün hakikaten güzel bir farkındalık oldu diye hissediyorum ben. Evet, şimdi çok teşekkür ediyorum ben sizlere değerli katkılarınız için. Çocuklar dedik, sürdürülebilirlik dedik. O adımları çocuklarımızın atabilmesi için bizlerin anne baba olarak örnek olması şart dedik. Ben kendimce düşündüm bu konulara 10 küsur senedir çok önem veren biri olarak ama yine de düşündüm daha fazla evde ne yapabilirim diye. Siz de düşünmeye davet ediyorum. Bir sonraki haftaya Yuvarlak Masa'ya görüşmek üzere. Hoşça kalın.